Evet, tekrardan bir videomuza daha merhaba diyelim. Bir arkadaşıma sözüm vardı. Yorumlarda Dominus GT istiyordu. ABL'de Dominus GT oynadı gibisinden. Bu oyunda da Dominus GT şöyle bir iki ısınma yapalım. Maçımızı da aratsın. Dominus GT ile oynayalım. Onun haricinde bir de ne eklememişiz? Tabii ki de klavye eklememişiz. Hemen bir klavye ekleyişi yapalım. Böyle sanırım tamam. Dominus GT ile de oynamayalı bir süre olmuştu sanırım ya. Bakalım maçımızı bulsun hemen. Bakalım Dominus mu, Dominus GT mi daha iyi? Hadi bu maç karar verelim ona. Bize bir Big Jump gelmiş. Yalnız direkt kalkar kalkmaz maça girmek de ne bileyim. Lastikler fena yalnız ha. Ah, şöyle sana bir pas. Seni bir bozsak. Gel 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 bana şöyle. Aslında dokunmasaydım daha iyiydi sanki o topa ya. Sanki dokunmasam daha iyiymiş. Hadi be. O boost'u alamadık, kötü oldu. Gel, arkadan gelen yok mu hiç? Ta oradaki seken topa bu adamın gelmesi lazım normalde. Ryan yapar mısın dedim de. Ha. Evet arkadaşlar, şu gerizekalı mal için ne düşünüyorsunuz? Bu gerizekalı mal için ne düşünüyorsunuz? Bana söyler misiniz? Bana bir söyler misiniz? <laughs> Şöyle geri duracağım ya. Buna atlamamın gereği bile yoktu aslında da. Şöyle açıktan açıktan. Kimse yok ama. <laughs> Dedim birazcık bakayım direkt vururum zannederler. Keserler dedim ama. Evet arkadaşlar, bizde bir tane bir boosted mı desek acaba? Nasıl yorumlayabiliriz onu? Bir tane ilginç bir arkadaşımız var.
Geçiremedik. Uf, çok da sert gitti kaleye bir de. Bak hareketlere bak. Bir şey sanırım ya. Bilmiyorum da. Neyse hadi bir şey demeyeyim. Şöyle bu maçı biraz daha bekleyelim. Buna mecbur şöyle bir tane vurayım da. Artık dönenlere gelen olursa. Böyle bir dokunalım. Hem arkadan gelene sen gel, gelirsen inşallah. Hadi be. Enteresan bir şey oldu orada. Hadi bir tane daha buna şöyle bir dokunun da. Kafanızı uçurayım artık yani. Direkt bırakırım maçı yani. Hiç yorulmam. Şöyle bir en azından ileri atalım. İyi bari. Bizim gerizekalı arkadaşımızın hatasını telafi etmeye çalışalım. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle boostumuzu alalım. Sen nereye vurursun? Şöyle hafif ortaya doğru ama gelen kimse yok. Oğlum bizimkiler beni korkutuyorlar yalnız bu arada. Oo, çok iyi dokundu. Veren kim acaba çok merak ediyorum ya. Çok yakın dokundu adam ya. Kesin Ryan'dır ha. Adım gibi eminim onun olduğuna. En fazla bu boost'la bu kadar. Oo, bütün boostlarımız gitmiş. Çok yukarıda kaldık ya. Bu adama güzel blok koyduk aslında ama. Boost yok boost. İyi güzel. Allah'tan bizde smooth var ya. Ryan'a kalsak var ya biz iptaliz yemin ederim. Ve benim de zaten ilk maçım. Daha anca kendime geleceğim. Hadi hayırlısı bakalım. Düz düzelene kadar.
Böyle ne olur orada? Aa işte GT kullandığımız için senin var ya ben küfür ettirecek bak. Ya ulan şu adamı bozayım bari, yapacak bir şey yok. Kararsız kaldım. Çıkayım mı çıkmayayım dedim. Son anda sanki böyle kaçıracak gibi hissettim. Buna değecektir. Ya ulan bak. Ben bu topa çıkmış olsam kesinlikle değmişti bak o arkadaşa. Ben ne zaman çıkmasam adamın değemeyeceği tutuyor. Şöyle aslında orta tarzı istediğim şeydi. Hadi gelir mi bakayım. Güzel bir orta. Kenara gitsin. Dedim hani değemez de altına girebilir miyim? Bir ortaya daha gider mi ama olmadı. Aha. Satış. <laughs> Abi karşı takım sattı resmen. Sen uzatmalara kadar git, ondan sonra kick-off'a çıkma iki kişi. Üzücü oldu. Yapacak bir şey yok. Biz bu maçta aslında çok zorlanmazdık bile ya. Şu Ryan'ın yaptığı şey bizi öyle bir zora soktu ki en başta. 1-0'dan geri dönmek için zorlamak zorunda kaldık yani, öyle diyeyim. Yoksa sanırım rahat bizde olacakmış bu oyun. O Ryan birazcık şeydi böyle. İlginç bir arkadaştı. Benim de ilk maçımdı. O da bir gerçek tabii. Kalkar kalkmaz ilk maça girince tam performans oynayamıyorsun. Bir de GT oynuyorum üzerine. Bir maçımızı bulsun bakalım hızlıca. Aha. Direkt buldu. Yine şu saçma belediye anonsları başladı ya. Allah'ım tam ben böyle kayıttayken. Aha güzel bir haber. Ryan karşıya gitmiş. Hadi bakalım. İşte böyle kendi takımıma gelip kötü oynayan bir oyuncu karşıya gitti mi? Çok seviniyorum ya. Bizim kine bırakacaktım. Oha ben bizim adama çarptım. O da ona değdi. Yanlışlıkla. Seni kessem. Helal sana be. Şunu hemen almak zorundayım.
Tamam. Arkaya çok güzel gidecek o. Bırakacağız bunu. Ama keşke onu böyle kaldırıp biraz daha bir şeyler yapsaydın ya. Vallahi dedim ki vursun. Blok olarak bana gelsin. O da yapmadı. Vallahi kanki sen de çıktın galiba ama. Çıkmamışsın, güzel. Şöyle dokunabilir miyiz dedim. Olmadı. 17 boost. Şöyle keseyim ben bunu. Şöyle. Vur ona. Güzel. O ilk adamı geçip ikinci adamın sadece vurmuş olması çok güzel oldu. Bunu güzel geçtik. Çok yakın da adam da kesiyordu. Arkadaşımıza boş bir pozisyon kalmış oldu. Ryan. Ne haber Ryan? Pozisyonda güzel geçti aslında çocuk. Bu da güzel. Neler neler. Neler neler. <laughs> Bayağı boostumuzu azalttık ya. Şunu bir alalım da. Şöyle kessem. Güzel yaptı gene. Helal sana be çocuk be. Al. Sen bu pası hak ettin. Hadi. <laughs> Güzeldi. Çocuk çok iyi bıraktı bana. Bu pası hak etti yani. Al dedim bilerek. Zor şey yaptı ama yapabileceğinin en iyisini yaptı yani orada. Güzeldi. Adam da dedi yani harika pas diye. Hadi Twizy var ya, şanslısın ha. İki tane pozisyon çıkarttık sana. Direkt kaleye hiç üşenmeden. Değebilir mi sizce? Değebilirmiş. Vallahi <laughs> bizim adamı bir fakelemiş oldum galiba. Oo, Allah'tan ki yememiş onu. Şöyle minik bir dokunuşla o topun dengesini bozabiliriz. Hayda. Şöyle sert gitsin. Bizim adam ortaya çok yakın. Çok güzel. Resmen bu maç diyorum ki kardeşler ben size açayım siz atın yani direkt bu. Çünkü adam çok öndeydi gördüm orada. Ama adamın vuruşuna göre iyi hesap edip atlamış. Ne yalan söyleyeyim.
Şöyle yakın takip. Şöyle minik bir hareket. Diğer adamımız nerede? Burada, ona bırakabiliriz. Vallahi korkmadım değil. Korkmadım değil, ne yalan söyleyeyim. Ya o zaman ben vururum bunu kaleye. Madem ki patlattın. Biz adamları o kadar açtık, adam dedi al kardeşim. <laughs> Bir tane de sen yap yani. Ryan oynayamıyor. Neden? Nedeni çok belli. Az önceki maçta sıkıntılı oynamıştı. Çok iyi değildi. Allah'tan bize gelen bir başka bir arkadaş iyi bir oyuncuydu ki yani birazcık toparlayabildik. Ama görüyorsunuz bu maç takımına hiçbir fayda sağlayamıyor. Tabii Rob'un da kötü oynaması biraz tabii bu konuda etkili. Hani bir kötü adam birazcık kurtarabiliyorsunuz ama iki kötü adam oldu mu? Mesela Ruben bayağı kurtarış yapmış. Adam defans oynamış. İleri bile çıkamamış bu adamlar yüzünden sanırım. Biz bayağı arayı açmış olduk böylece. Ama bizim çocuklar da ne yalan söyleyeyim gerçekten iyi oyuncular yani Allah için. Hem takip ediyorlar, pasta çıkartıyorlar, çıkartmıyorlar da değil. Ama işte Ryan abi. Diyecek bir şey yok. Teslim ol da verdiler sanırım, kabul etmediler. O yüzden artık saldılar oyunu diye düşünüyorum. Yapacak bir şey yok. Artık gol atmanın pek bir anlamı kalmayacak sanırım. Ya bu hani dedim bakayım geliyor diye vurayım dedim ama sanırım artık gol atmayız diye düşünüyorum. Onlar tabii ki uğraşacaktır ama ne bileyim, onlar uğraşıyorsa biz de uğraşırız aslında ya. Şöyle aslında sürükleyecektim onu. Adam da orada karşıda bekleyince biraz patlatmaya oynuyor artık. Canı sıkıldı herhalde. Çok kızmış. <laughs> Güzel pas. <laughs> Teşekkür ederim Ryan'cığım. Sen de olmasan yapacak bir şey yok. Teslim ol da gelmiyor yani. Şunu bizim adama şöyle tık yapacağım sadece. Devamı onda. Bekliyordu çünkü değmemi. Aa, o ikinci olmadı. İkinciyi beklemiyordum. Bizim diğer adamımız geride.
Neyse eğleniyoruz en azından, yapacak bir şey yok ya. Şöyle ileri doğru bir sallayalım bakalım. <laughs> Evet, son maçımız güzel eğlencesine oldu. Domino's GT sözümüzü de tutmuş olduk böylece. Evet, amele sümüğü gibi yapışma keyif. Lan adamları attırmayalım ya şu. Şu bir golü attırmayalım adamlara. Yapıştır oğlum ona bir tane diyecektim. Oha, bu kadara kadar ümitliydiler de bu anda mı teslim ol geldi? <laughs> Valla tam yeni yeni ısınıyorduk ya. İlk maçımız birazcık dediğim gibi hani kalkar kalkmaz ilk maç atınca sıkıntı oluyor ama ikinci maç biraz da güzel bir oyun oldu. Arkadaşlar da zaten sonradan 4'ten sonra saldılar sanırım artık. 3'te değil de 4'ten sonra saldılar. Ryan'ın da birazcık daha pişmesi lazım. Rob zaten anladığım kadarıyla pek iyi değil. Ya şu arkadaşa birazcık üzüldüm sadece. Bizim adamların gerçekten ikisi de hiç puan farkı gözetmeksizin herkes üçümüz de eşit oynadık. Herkes 10 numara oynadı. Sonraki maçlarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.